Merhaba, bugünkü derin dalışımıza hoş geldiniz. Elimizde Micodus M L yüz elli adında bir G P S takip cihazı hakkında detaylı raporlar var. Amacımız ne, bu cihaz nedir, ne işe yarar ve sizin için neden önemli olabilir? Buna hızlıca bir bakacağız.
Günümüzde değerli eşyalarımızı korumak gerçekten önemli, değil mi? Yani arabanız olur, filonuz olur, hatta kişisel eşyalarınız. Kayıp veya hırsızlık hem para kaybı demek hem de yani ciddi bir huzursuzluk kaynağı. Bu M L yüz elli de sanırım tam bu noktada bir çözüm sunuyor.
Aynen öyle. Peki bu küçük cihaz tam olarak ne yapıyor? Sadece yer mi bildiriyor? Raporlar daha fazlası olduğunu söylüyor.
Kesinlikle sadece yer bildirmiyor. Yani asıl ilginç olan kısmı sadece konum takibi yapmaması. Şey, içinde bir dizi güvenlik özelliği barındırıyor. Proaktif bir sistem aslında.
Proaktif. Evet, bu önemli bir ayrım. O zaman şu temel özelliklerine bir hızla bakalım isterseniz. Tasarımı mesela. Çok küçük olduğu söyleniyor.
Evet evet, bayağı küçük. Yani elli dört çarpı otuz altı çarpı yirmi üç milimetre boyutlarında, hafif de altmış gram civarı, güçlü mıknatısları var. Bu da demek oluyor ki kablo falan yok, profesyonel montaj derdi yok. Metal bir yere tak diye yapıştırıyorsunuz. Gizlemesi de kolay tabii.
Peki ya pil ömrü? Küçük cihazlarda hep bu soru akla gelir.
Hı hı. bin beş yüz miliamper saat bataryası var. Raporlara göre e, aktif takip modunda, yani sürekli konum gönderirken üç ila beş gün kadar gidiyor. Bekleme moduna alırsanız doksan altı saatten fazla, yani dört günden fazla dayanıyor. Şarjı da yaklaşık beş saat sürüyormuş.
Anladım. Yani kompakt boyutla pil ömrü arasında bir denge kurulmuş, günlük kullanım için yeterli duruyor.
Aynen öyle.
Peki dayanıklılık? Sonuçta dışarıda kullanılacak belki, yağmur, çamur.
I P altmış beş sertifikası var. Yani toza karşı tam korumalı, bir de düşük basınçlı suya dayanıklı. Hani böyle sağanak yağmurda falan sorun çıkarmaz.
Konum belirleme nasıl? Sadece G P S mi kullanıyor?
Hayır, hibrit bir sistem kullanıyor. G P S var, Çin'in sistemi Beidou var, bir de L B S dediğimiz baz istasyonu konumu var. Açık alanda G P S ve Beidou ile beş on metre hassasiyet veriyor. Bu bayağı iyi.
Evet, beş on metre iyiymiş.
Kapalı alan gibi G P S sinyalinin zayıfladığı yerlerde de L B S devreye giriyor. Tabii onun hassasiyeti daha düşük, yüz iki yüz metre arası. Ama en azından cihazın hangi bölgede olduğu hakkında bir fikir veriyor. Tamamen kaybolmuyor yani.
Anladım. Bir de şey vardı sanırım, ses izleme özelliği. Bu biraz ilginç geldi.
Evet, dahili mikrofonu var. Uygulama üzerinden arayıp cihazın bulunduğu ortamdaki sesleri dinleyebiliyorsunuz. Ekstra bir güvenlik katmanı gibi düşünülebilir. Bir de tabii C E, F C C gibi uluslararası güvenlik sertifikaları var. Bu da ürünün kalitesi ve güvenliği açısından önemli bir gösterge.
Telefonunuzdan, tabletinizden ya da bilgisayardan Google haritalar üzerinde aracınızın veya işte neyi takip ediyorsanız onun nerede olduğunu anlık görmek. Hem de minimum on saniye aralıkla. Bu büyük bir iç rahatlığı sağlıyor. Hırsızlık gibi bir durumda da çok hızlı tepki verme imkanı veriyor.
Ve o bahsettiğiniz proaktif alarmlar, titreşim alarmı, hareket alarmı, hız aşımı, bir de coğrafi çit yani geofence. Yani biri araca dokununca, araç hareket edince veya belirlediğiniz bir alanın dışına çıkınca anında haberiniz oluyor. Bu pasif takipten çok farklı bir durum.
Tam olarak öyle. Sadece ne oldu değil, ne oluyor sorusuna cevap veriyor. Yani olay anında müdahale şansı doğuruyor. Bir de geçmiş rota kaydı var. altı aya kadar geriye dönük olarak cihazın nerelerde gezdiğini görebiliyorsunuz.
Oo, bu da iyiymiş.
Evet, bu özellikle filo yönetimi için mesela, verimlilik analizi yapmak için falan çok kullanışlı olabilir. Ya da kişisel kullanımda nerelere gitmişsiniz görmek için.
Kullanım alanları da bayağı geniş o zaman, sadece arabalar değil.
Aynen. Otomobil, kamyon, otobüs, filo yönetimi zaten temel alanlar. Ama o mıknatıslı kablosuz yapısı sayesinde motosikletler, elektrikli bisikletler için biçilmiş kaftan.
Evet, onlarda montaj yeri bulmak zor olabiliyor.
Kesinlikle. I P altmış beş dayanıklılığıyla tekne, yat, karavan gibi yerlerde de kullanılabilir. Hatta değerli bir çantanın bavulun içine bile atılabilir.
Peki piyasada başka takip cihazları da var. Geleneksel olanlar, bir de bu Bluetooth'lu anahtarlık gibi olanlar. M L yüz ellinin onlardan farkı ne tam olarak? Özellikle şu Bluetooth meselesi önemli sanırım.
Evet evet, o çok önemli bir ayrım. Çünkü insanlar karıştırabiliyor. Geleneksel G P S cihazları genelde araca sabit bağlanır, profesyonel kurulum ister. M L S ellinin kablosuz ve mıknatıslı olması burada büyük avantaj. Daha esnek, daha gizli.
Anladım. Peki ya Bluetooth'lu takipçiler? iTag gibi mesela.
İşte en kritik fark burada. Bluetooth takipçiler adı üstünde Bluetooth menziliyle çalışır. Yani on metre, belki iyi koşullarda elli yüz metre. Ve genellikle size telefonunuzun cihazı en son gördüğü yeri gösterirler. Cihaz o menzilden çıktı mı iş biter. Yani aracınız çalınıp başka şehre gitse Bluetooth cihazda bulamazsınız.
M L S elli ise G P S kullanıyor, küresel kapsam alanı var ve gerçek zamanlı takip yapıyor. beş on metre hassasiyetle, yani dünyanın öbür ucuna da gitse prensipte takip edebilirsiniz.
Aynen öyle. Artı M L S ellideki o titreşim, hareket, hız aşımı gibi alarmlar, ses dinleme özelliği, bunların hiçbiri tipik Bluetooth bulucularda yok.
Yani biri daha çok anahtarımı kaybettim, evin içinde nerede sorusuna cevap veriyor. Diğeri arabam çalınırsa nerede olduğunu bileyim ve hemen haberim olsun diyor. Çok farklı amaçlar.
Kesinlikle.
Biri kayıp eşya bulucu, diğeri aktif bir güvenlik ve takip sistemi. Bu ayrımı yapmak lazım. Satın alma noktalarına gelince raporlarda Türkiye'deki resmi siteleri G P S gopro nokta com nokta t r, micodus nokta com nokta t r, bilinen online pazar yerleri ve bazı yetkili motosiklet servis aksesuarcıları geçiyor.
O zaman özetlersek, Micodus M L yüz elli değerli varlıklarınızı korumak için tasarlanmış küçük ama yetenekli bir cihaz. Kolay kurulumu, gerçek zamanlı G P S takibi ve akıllı alarmları öne çıkıyor. Özellikle de o basit Bluetooth bulucularla kıyaslandığında çok daha kapsamlı bir güvenlik sunduğunu söyleyebiliriz.
Evet, yani burada önemli olan size verdiği kontrol hissi ve potansiyel iç huzuru. Raporlar da bunu sadece bir takip cihazı olarak değil, daha çok proaktif bir güvenlik önlemi olarak görüyor.
Bu derin dalışımızın da sonuna geldik. Şöyle bir soru bırakalım size. Değerli eşyalarınızın her an nerede olduğunu bilmek size ne kadar güvende hissettirirdi? Ve biraz daha geniş düşünürsek, bu tür takip teknolojileri yaygınlaştıkça kişisel güvenlik ihtiyacımızla mahremiyetimiz arasındaki o hassas denge gelecekte nasıl şekillenecek acaba? Belki üzerine biraz düşünmek istersiniz.